Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gecenin bir vakti ama akşam olmasıyla beraber yine sizlere bilgi vermek maksadıyla bir videomuzu paylaşmak üzereyiz. Arkadaşlar, Opel Astra J kasa modellerimizdeki sileceklerin süpürgesinin değişikliğiyle alakalı, değişimiyle alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, fenerimizi biraz dikkatli bir şekilde göstermeye çalışıyorum ama evet. Şu kısma gösterelim. Bu kısımda görüldüğü üzere bir düğmemiz var. Mütakiben şu kısımda da çıkartma yerimiz var, aparat kısmımız var. Evet arkadaşlar, şuraya bastırıyoruz. Mütakiben de şu kısımdan da çıkartmaya çalışıyoruz. Şimdi ben dikkatli bir şekilde bunu çıkarmaya çalışacağım. Fenerimizi şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şu kısma basıyoruz. Mütakiben şuradaki kısma da elimizde düz tornavida varsa şu şekilde çok hafif bastırarak, düğmeye bastıktan sonra tabii şu şekilde çıkarabiliriz. Şu anda çıkardım ben arkadaşlar. Şurayı gösterebilir miyiz? Görüldüğü üzere şuradaki boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı çektiğimiz takdirde direkt sileceğimizin süpürgesi geliyor zaten. Arkadaşlar, burada önemli olan bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Kutumuzu koyalım. Hali hazırda çıkarmış olduğumuz eski süpürgeliği cam bölgesinin ön kısmına, şu kısma koymamız gerekiyor. Neden? Çok küçük bir ayrıntıdır ama faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, oldu ya hani elimizden bir anda cam sileceğimizin demiri düştüğü takdirde direkt cama temasını kesmesi için. Malum biliyorsunuz ki camlarımız şu anda çok büyük bir rakamlarda satışlara sunuluyor ve aynı zamanda da çok basit bir şekilde bu camın kırılma olasılığı da yüksektir. Dolayısıyla da bu şekilde kalmasının büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim kutumuzdan sıfır malzemeyi çıkarmaya. Şu şekilde bir ışığımızı ayarlamaya çalışalım. Şuraya koyalım. Sanırım görüntüyü etkilemiyor. Kutumuzdan çıkaralım. Orijinal Opel Astra J kasanın kendi sileceği. Dolayısıyla şöyle bir bilgi paylaşımında da bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki sağ ve sol sileceklerimizin ölçüleri aynı değil. Çünkü camdaki nüfuz edeceği bölgenin, yani şuradaki bölgenin tam anlamıyla temizlenmesi için aralarında yaklaşık 10 ila 12 santim civarı veya 8 ila 10 santim civarında bir farklılık gözetiliyor. Şu anda biz sol taraftakini çıkarttık. Dolayısıyla sol taraftakinin ölçüsüne bakıyoruz. Zaten birebir J kasa olarak aldığımız için arkadaşlar. Evet, bu şu an görüldüğü üzere küçük. Görüyorsunuz arkadaşlar. Net bir şekilde belli oluyor. Hemen arkasındakini yanına koyduğumuz takdirde evet, şu şekilde bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere birebir aynısı. Demek ki bu bizim sol tarafımızdaki sileceğimizmiş. Üstüne de koyduğumuz zaman zaten belli oluyor. Ve bu almış olduğumuz malzemenin bir kaliteli olduğu noktayı dikkatimi çekti. Normalde önceki bulunan üzerindeki malzemede ekstra bir aparat kullanılmış. Ama görüldüğü üzere şu anda burada orijinal bir aparat var. Bu aparat da gayet güzel olmuş. Ergonomik bir yapıya sahip. Plastik bir aksam ama güzel olmuş. Öncekisinde bir parça sonuç itibariyle zamanla bu kırılacağını ve aynı zamanda şurada da ekstra bir parça olarak kalmış. Çünkü bu universal olarak satılan markalardan sanırım alınmış. Evet, dikkatimi çekti şu anda bu. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Çok basit bir montajı var. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Buradaki çıkıntı, şöyle net göstereyim. Evet, çıkıntı. Buradaki de girintiye denk gelecek. Tabi bu esnada eski süpürgemizi buraya koyduk. Az önce demiş olduğumuz gibi videonun başında da. Buraya getiriyoruz arkadaşlar. Şu kısımda bir tane rayımız var. Görüldüğü üzere. Bakın rayımızı görüyorsunuz şu kısımda. Aynı şekilde de burada da bir rayımız var. Çok dikkatli bir şekilde rayımızı oturtturuyoruz. Çok hafif bir şekilde el yordamıyla iteklediğimiz takdirde arkadaşlar direkt çıkıntı ile girintiyi birbirine örtüştüreceğiz. Hemen dikkatli bir şekilde yapmaya çalışayım ben buradan. Şu an rayımızı oturtturduk arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere daha net göstereyim. Girinti ve çıkıntı birbirinin üzerine geldi ve buradaki soket kısmına direkt oturdu zaten. Şu an bu işlemimiz tamam. Sol taraftaki şoför kısmının olduğu bölgedeki sileceğimizin süpürgesi işlemi montajı tamamdır. Bu eskisiydi. Evet arkadaşlar, montaj işlemimize devam ediyoruz. Bunu bırakalım. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bu tarafa geçelim. Yine aynı işlemimizi, kusura bakmayın bu saatte akşam vaktinde çekim işlemi yapıyoruz ama elimden geldiğince size net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Umarım soru işareti oluşturacak olan bir noktamız kalmaz. Yine aynı şekilde burada da görüldüğü üzere bir girinti ve çıkıntımız var. Soket kısmı burada zaten. Aynı şekilde gene çıkarma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu kısma basacağız. Görebiliyoruz değil mi? Evet. Şu kısma basacağız arkadaşlar.
Bastıktan sonra da çok hafif düz tornavidayla müdahale ediyoruz. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Buradaki butona basıyoruz. Buton şeklinde olan bir düğmemiz var. Sonra şu kısma da bastığımız takdirde düz tornavida, şöyle göstereyim, düz tornavidayla çok hafif çevirme usulüyle yerinden çıkartıyoruz. Ve arkadaşlar çok basit bir şekilde çıkıyor gördüğünüz üzere. Çünkü raylı bir sistem ve basit bir sistem. Yine aynı şekilde silecek süpürgemizi buraya koyuyoruz. Mütakiben görüldüğü üzere bu eskisiydi. Yenisini aldık arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki girinti mütakiben çıkıntı ile girintiyi üst üste getireceğiz. Çok hafif soketimize şöyle bastırıyoruz. Mütakiben aşağı doğru indirdiğimiz takdirde görüldüğü üzere şu anda oturdu yerine. Dikkatlice bırakalım. Evet arkadaşlar, montajlama işlemimiz bu kadar. Bu konuyla alakalı soracak olduğunuz herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı da eksik etmeyelim. Arkadaşlar hali hazırda daha önceden de belirttiğim üzere profesyonel değilim, amatör de değiliz ama hali hazırda çeşitli bilgiler doğrultusunda, araştırmalarımız doğrultusunda bu şekilde paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğiz. Şimdi çalıştırmaya başlayalım ve görelim ki eski haliyle alakalı ses gelecek mi? Dikkatli bir şekilde şimdi çalıştıracağız arkadaşlar. Önceden ses geliyordu sileceğimizden. Çünkü artık sileceğimizin de süpürge kısmının artık eskidiğini, evet şu anda gayet istikrarlı, sağlıklı ve sessiz bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu konuyla alakalı soracak olduğunuz lütfen sorularınız varsa yorumlarda bulunmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.